Arkadaşlar e, videomuzda demeyi unuttum. E, size kendi puanlarınızı yorumuma yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da laptop'tan istiyorsanız kanalımdaki tartışma yerlerine yazabilirsiniz. E, her ikisi de bana değer yani. Ben kendi puanlarımı gösterdim size. Siz de kendi puanınızı yapabilirsiniz. Hangisini daha çok seviyorsanız. Şimdi ise arkadaşlar Detil içini hiç göstermedim ben sizlere. Evet. Zaten güncelleme gelmişti. Ona da bir bakmış oluruz. Herhalde güncellemeyle neler değişti çok merak ediyorum gerçekten. Hadi bakalım neler gelmiş Detilimize. Acaba artık o bize detilmeyen yerler detebilecek mi? Ha, normal normal onun güncellemesiymiş. Ve Detil, evet, Detil çarşıyla beraber bence bu Detilimiz harika ya. Detil harika bir uygulama. Size kendi puanlarınızı yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları yapmak bizi gerçekten çok iyi oluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.